Osmanlı Devleti, yüzyıllar boyunca geniş toprakları ve zengin kültürüyle dikkat çekti. Ancak 18. yüzyıla gelindiğinde ekonomik alanda önemli değişimler ve zorluklarla karşılaşılmaya başlandı. Bu videoda tarım, ticaret, sanayi ve maliye alanında yaşanan dönüşümleri mercek altına alıyoruz. Tarım ve vergi sistemi. Osmanlı ekonomisinin temel dayanağı olan tarım, 18. yüzyılda tımar sisteminin bozulmasıyla birlikte yeni bir dönüşüm sürecine girdi. Tarımsal üretimden elde edilen vergiler artık iltizam sistemiyle toplanmaya başlandı. Bu sistem, güçlü yerel aileler yani ayanların ortaya çıkmasına yol açtı. Ayanlar, devlete peşin ödeme yaparak bölgelerinde vergi toplama hakkını devralıyor, böylece merkezi otoriteden bağımsız bir güç haline geliyordu. Ancak bu durum, köylülerin vergi yükünü artırarak ekonomik dengeleri de zora sokuyordu. Ticaret ve limanlar. 18. yüzyılda Osmanlı limanları Avrupa devletleriyle yapılan kapitülasyon anlaşmaları sayesinde adeta Avrupa mallarının pazarı haline geldi. Tahıl, pamuk ve deri gibi ham maddeler ihraç edilirken Avrupa'dan gelen işlenmiş ürünler Osmanlı pazarını doldurdu. İstanbul, İzmir, Selanik ve İskenderiye gibi şehirler uluslararası ticaretin önemli merkezleri konumuna geldi. Yine de yerli tüccarlar rekabetin artması nedeniyle zorluklarla mücadele etmek zorunda kaldı. Sanayi ve üretim. Avrupa'da sanayi devriminin etkilerinin hissedildiği bir dönemde Osmanlı'da sanayi üretimi halen küçük zanaat atölyeleri ve loncalar çerçevesinde gerçekleşiyordu. Geleneksel el sanatları Avrupa'nın ucuz ve kaliteli ürünleriyle rekabete girdi. Ancak Lale Devri'nde başlayan ilk fabrika denemeleri yerli üretimi canlandırma çabalarını yansıtıyordu. İstanbul'da kumaş dokuma atölyeleri, çini imalathaneleri ve Yalova'daki ilk kağıt fabrikası bu girişimlerin örneklerindendi. Ne var ki teknoloji ve sermaye eksikliği nedeniyle bu atılımlar uzun ömürlü olamadı. Maliye ve para sistemi. Artan savaş giderleri Osmanlı hazinesini zor durumda bırakmıştı. Gelirlerin giderleri karşılamaması paranın değeri üzerinde olumsuz etkiler yarattı. Devlet tağşiş uygulamasıyla düşük ayarlı akçeler basmaya başladı. Bu durum enflasyona neden oldu. Vergi toplama hakkının iltizam sistemiyle satılması, devletin nakit ihtiyacını karşılamaya yönelik girişimler arasında yer aldı.
1775'te başlatılan esham uygulaması, devletin iç borçlanma yöntemlerine girdiğinin ilk işareti olarak kayda geçti. Bu sistem, ilerleyen yıllarda kağıt para uygulamasının habercisi oldu. Sonuç ve değerlendirme. 18. Yüzyıl Osmanlı ekonomisi, savaşlar, isyanlar ve toprak kayıplarının yarattığı baskılar altında kalırken, devlet ekonomik bağımsızlığını kaybetme tehlikesiyle yüz yüze geldi. Tarım, ticaret, sanayi ve maliye alanındaki zorluklar, Osmanlı Devleti'nin Avrupa devletlerinin sağladığı kredi ve ticari ayrıcalıklara olan bağımlılığını artırdı. Bu zorlu süreç, Osmanlı'nın ekonomik yapısında köklü dönüşümlere zemin hazırladı.